Arkadaşlar, Emre cihazımızı aldınız. Bluetooth'lu arıza tespit cihazımız. Bununla e, iki bin iki bin bir Marea'lara bağlanacaksınız diyelim. Programımızı nasıl indireceğimizi anlatmıştım. Programımız Alfa O B D. Buradan Alfa O B D programına giriyoruz. Ee, ilk başta Bluetooth simgesine tıklayıp arayüzü Bluetooth simgesini O B D ikiyi seçeceğiz. Onu geçiyorum. Sadece E Q göstermek için video çekiyorum. Buradan arabamızı seçiyoruz. Marea, Brava fark etmez. Arabamız iki bin iki bin bir olduğu sürece Marea'dan da gelebilirsiniz. Brava'dan da hiç fark etmiyor. Kontrol ünitesi motoru seçiyoruz. Pardon, fonksiyon motoru seçiyoruz. Ee, kontrol ünitesi olarak da iki bin iki bin birlerde kontrol ünitemiz kırk dokuz F'dir arkadaşlar. Marelli I A V kırk dokuz F. Bunu seçeceğiz. Ve gelen ekranda direkt bağlana tıklanacağız. Burada şifre mifre istemiyor arkadaşlar. Direkt bağlana tıklayacağız. Lütfen şifre istiyor diye bana dönüş sağlamayın. Çünkü şifre istemiyor. iki bin iki bin bir Marea'larda, Brava'larda seçeceğimiz E Q Marelli I A W kırk dokuz F'dir.